Ay ne güzel yer bu İstanbul. Kurban olduğumun boğazı. İnsan bir kere burada havayı soludu mu bir daha ciğeri iflah olmaz. Bize buradan başka bir yerde bir nefeslik hava yok. Bizim yuvamız da, evimiz de bura artık. Şükür. Anan da yakamızı bıraktı. Kurdeşen döküyor Cemre de Cemre diye. Şimdi yıksın bakalım ablanın o uyduruk yuvasını.
Dün geceden sonra değil yuva yıkmak, o köşk başlarına yıkılacak. Çünkü ben artık yalnız değilim babaanne.
Gözlerini ondan alamıyorsun. Cemre senin zayıf karnın. Buna rağmen ona koşamıyorsun. Sizin aranızda Cenk değil, Şeniz var değil mi? Şeniz sana her ne yaptıysa sen onu aşıp ablama koşamıyorsun. O hesabı kesmeden de koşmayacaksın. Ablam sizin aranızdaki hesaplaşmanın zavallı bir kurbanı olacak sadece.
Her şey, benim hayatımdaki her şey o kadının kurbanı.
Ben de onun kurbanıyım. Ama artık kurban olmak istemiyorum. Hadi. Hadi Nedim. Ya şimdi ya da hiç. Hadi tut şu elimi hadi.
Ben sana hala güvenmiyorum. Karakterine, hırslarına, açlığına, hedeflerine bile güvenmiyorum. Daha bu sabah beni oyuna getirdin. Sana hiç güvenmiyorum. Ama tek bir şeye güveniyorum. Bu gece o kapının aralığından gördüğüm kızın öfkesine, acısına, sahiciliğine güveniyorum. Bu gece bende ne varsa sende de o var. Yalnız değilsin Ceren. Tuttum elini. Beni sırtımdan vurmazsan bırakmam. Vurma. Sakın beni sırtımdan vurma.
Nedim tuttu bir kere benim elimden. Birlikte yıkacağız biz o köşkü. Yıkıldığımız kadar yıkacağız.
Bugün saygın bir psikiyatrsınız ama geçmişiniz kibarca nasıl söylenir bilmiyorum ama pek de saygın görünmüyor.
Bunlar kişiye özel bilgiler. Nasıl ele geçirirsiniz? Ne cesaretle?
Cesaret. Cesaret bir nevi hayatta kalma içgüdüsüdür. Hayat mücadelesidir, değil mi? A, gerçi siz bu psikolojiyi benden çok daha iyi bilirsiniz. Yani bir bağımlının o kadar mücadeleden sonra bu işi yapıyor olabilmesi cesaret <laughs> değildir de nedir? Yani siz benden çok daha cesursunuz. Ama benim anlamadığım yani asıl takıldığım başka bir konu var. Yani danışanlarınız. Sizin bu bağımlı geçmişinizden haberdarlar mı?
Sanırım kibarca tehdit ediliyorum.
Sanırım kibarca asıl konuya geçelim diyorsunuz. Derhal. O saçma sapan oyunu oynatmayıp Nedim'i rahat bırakacaksınız. Ben de öğrendiklerimi kendime saklayacağım. Bu kadar.
Kusura bakmayın. Ben hayatımda daha önce hiç tehdit edilmedim de. Biraz amatörüm. Ama sanırım şu an size yoksa demem gerekiyor değil mi? Yoksa ne olacağını sormam gerekiyor.
Tatlı. Çok tatlısınız. Yoksasını bilmek istemezsiniz. Oya Hanım. Birbirimizi gayet iyi anladığımızı umuyorum.
Kesinlikle Şeniz Hanım.
Harika. O dosya size hediyem olsun. <laughs> Nasıl olsa orijinali bende. Bize zaman kazandırır. En azından zaman.
Merhaba Agah Bey. Rahatsız ediyorum kusura bakmayın ama önemli. Terapi konusunda bir değişiklik oldu.
Ya öyle mi? Doğrusu şaşırdım Oya Hanım. Ama siz nasıl uygun görürseniz tabii. Peki, peki anlaşıldı.
Doktoru da hallettik. Şimdi sıradaki gelsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.